Herkese merhaba, hepiniz kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber koridor, ım, dur, Koridorlar Hazır Hazine Avı etkinliğini tamamlayacağız. Fakat ben yine çok sinirliyim çünkü daha dokuz dakikalık bir kayıt yaptım. En başından beri buraya kadar geldim. Fakat çok harika birisi olduğum için yanlışlıkla kaydı e, kapattım durduracağım diye. Ve kaydetmeden kapattım. Çok iyiyim, çok akıllıyım. Fakat sizlere biraz anlatacağım. Ee, geriye dönemiyorum maalesef ki ama anlatacağım. Zaten çok basit. Siz anlamışsınızdır nasıl yapılacağını. Çok sinirliyim. <laughs> İlk olarak ödüllere bakalım beraber diye düşündüm. En e, üst sandıkta çok güzel bir bar ve bir oyun bilgisayarı var. Hatta çok tatlı da bir saç var bu arada. E, fakat benim zaten daha önce işte hobilerden ya da kariyerlerden, hobi değil de kariyerden gelen bir e, bilgisayarlarım var zaten ama dizüstü bir bilgisayarım yoktu. O yüzden bunu almayı çok istiyorum. Barda çok çok güzel duruyor. Daha sonra şuradaki sandığa geldiğim zaman da burada da çok tatlı şeyler var. Özellikle bu süsü ve bu küta, ım, kitap rafını çok fazla istiyorum. Ben şimdi okul tarzı bir şey e, inşa etmeye başladım. Im, ve oraya çok güzel işte sınıflara koyabileceğim kitaplık arıyordum. Bu tam, bu tam oldu. Çok içmesinde. Sinecek de aynı zamanda. Ee, bu da çok güzel. Okul müdürünün çalışma masası yazıyor. Yani bu etkinlik tam benim etkinliğim. Çünkü dediğim gibi ev inşa ediyordum. O yüzden de çok e, güzel oldu. Etek çok tatlı. Buna bayıldım. Bayıldım. Çok şeker, çok tatlı duruyor bence. Ee, aynı şekilde buradaki süsler, buradaki şu koltuk, tek parça üniversite kanepesi diye geçiyormuş. Yani tam böyle dediğim gibi bir okul tarzı bir şey inşa ettiğim için tam benlik bir etkinlik oldu. Çok hoşuma gitti o yüzden. on gün sürecek bir etkinlik fakat bir gün içerisinde çok rahatlıkla bitirirsiniz. Oldukça kısa bir sürede. Ben hızlandıra hızlandıra yaptığım için hani şuradaki hızlandırma butonuyla sizin de bence uzatmaya gerek yok eğer para hilesi yaptıysanız. Şundan bahsedeyim. Şurada kısa süreli bir şey geliyor. Hmm, serüven. Bu serüvenden de cübbe veriyormuş. Ne alaka bilmiyorum. Birazcık saçma ama. Aa, cübbe neden veriyor? Çünkü dediğim gibi okul ya. Bu etkinlik benim etkinliğim ya. <laughs> Neyse, ben dört tanesini tamamladım. İlkinde işte şey tamamlamamızı istiyor. Yani dediğim gibi ben tamamladığım için yanlışlıkla. E, şuradaki şey hızlandırayım hatta görün diye. E, evde ipucu avını tamamlamamızı istiyor. Bunu tamamlayın. Daha sonra buradan yapın ki yeni yerler açılsın. Şuradaki yerler. Onları tamamladığında açılıyor. Serüvenlerle beraber açılıyor yani.
Mesela burası da o serüvenin altıncı bölümünde açılacak. Ben şu an dörtteyim daha. Onları yapın ki bu yerler açılsın yani. Daha sonra bizim aslında en büyük amacımız buradaki antik ne kazanmak? Şunların adını ha, antik rolik ve altın tavşan kazanmak. Onlarla beraber e, buradaki ödülleri alabileceğiz çünkü. Buradaki ödülleri açabileceğiz. O yüzden de bol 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 biriktirmemiz gerekiyor. Ben şimdi şuradaki beş e, keşif etkinliği tamamlayı yapıyordum. İşte dediğim gibi hızlandırayım, durdurayım derken yanlışlıkla kaydı kapattım. Salak gibi. Ve e, aslında en güzel antik rolik ve antik tavşan kazanmanın hızlı bir yolda kesinlikle buradaki kazı çalışmalarını yapmak. Ben bitirmiştim beş tanesini. Buradan satın ala ala yapıyorum. Çünkü gerçekten güzel. Şu an bakayım ne verecek. Aynen. Bunları yapalım ki arkadaşlar bol bol kazanabilelim hızlı şekilde. Yani dediğim gibi yaklaşık bir on beş yirmi dakika bile sürer mi bilmiyorum. Fakat bir on beş dakikanızı alabilecek bir etkinlik ve çok da güzel ödülleri var. Bu etkinlikleri, bu tarz etkinlikleri kaçırmayın. Ee, şu an ben sadece buradan otuz tavşan istiyorum. Neyse, hepsini almış bulundum. Bunları böyle böyle bol bol tamamlamaya çalışıyorum. Çünkü oldukça çok biriktirmem gereken konular var. Ben şimdi birazcık biriktireyim geleyim. Ben şimdi beş tane keşifle tamamladım. Bölüm beşe geldim. iki soruşturma etkinliği tamamlayacakmışım. Daha sonra altıya geçeceğim ve yeni yer açılacak. Soruşturma etkinliği yanlış bilmiyorsam bu diye değil. Bu muydu? Ha, bir dakika. Aynen buymuş, pardon. Bu aslında kafe tarzı bir yerde oluyordu diye biliyorum. Oraya göndermedim. İki tane tamamlayacaktım. Onu tamamladıktan sonra da yeni yere açacağım. Hemen şunu hızlandırıyorum. Ha, kafe derken kafe yan taraftaymış zaten. <laughs> Pardon. Şimdi bunu da tamamladım. Dediğim gibi hemen şurada da ha, altıyı tamamlamam lazım. Özür dilerim. üç araştırma evde ipucu avı etkinliği tamamlayacakmışım. Şimdi buraya geliyorum. Hemen gelemedim. Ben gelemedim. Aa! Yeter. Hemen başla diyorum.
Hayır, yanlış eve geldim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası benim okul tarzı yer yaptığım yer. Ben kızı buraya mı koymuşum? Hii, hayır, hayır, hayır. Aa. Neyse, ufaktan görmüş olun, bir şey olmaz da. Ama dur, ben bu kızı bir diğer eve alayım. Burada galiba, evet. Destina. Buradaymış. Bakın burada çocuklar yaptım ki <laughs> daha sonra oraya alabileyim diye. Tamam, burayı terk ediyorum. Neden öyle oldu bir anda? Tamam, eve geldim. Hmm, bir tane daha bundan mı tamamlayacaktım? İki tane daha mı hatırlayamadım. Bir bakalım duruma göre. Evet, bunu da tamamladık. Şimdi gördüğünüz üzere şurada zaten sembol de var. Yeni yer verecek. Bu da zaten son yeriydi. Bir dakika, burada ne istiyor? Kaz alanı üç kere tamamlayacakmışım. Şimdi burası da açıldı. Burada altın veriyor. Burada antik rolik, rolik miydi? Rolik veriyormuş. E, bunu da biraz oynayayım çünkü e, altın tavşanım oldukça az. Aynı zamanda kazı çalışmalarına da devam edeyim. Daha sonra da e, beraber ödülleri almaya başlayalım. Daha fazla uzatayım mı şu an bilmiyorum. Ben birazcık daha kazı çalışması yapayım. Aynı zamanda da işte birazcık antik rölik ve antik tavşan toplayayım. Sonra geleyim, beraber ödülleri almaya başlayalım. Şimdi ben yaklaşık iki bin altı yüz kırk tane antik rölik ve bin yetmiş beş tane altın tavşan topladım. Yani yeteceğine inanmak istiyorum. Ama yetmeyebilir, şu an gözümde böyle <laughs> geldi. Gerçi altın tavşanı azar azar alıyorum. Neyse, bakalım. Şimdi tek tek almaya başlayalım. Ay, bunlar okulum için çok güzel olacak. Tam okul tarzı bir şey yapmıyorum bu arada. Böyle yatakhanesi de var. Eğlence alanı da var. Spor salonu da var. Kütüphanesi de var. Böyle bu tarz garip tatlı bir şey yapıyorum. Tamam. Bunları da alalım. Yetecek mi? Bence yetecek galiba. Bakalım. Eteğin çok tatlı renkleri var. Müthiş. Bir şey diyeyim mi? Bunlar bence kombin ya. Ben ya çok iyi olacak. Çok şu an heyecan doluyum. Bazı bazı ya yurt yatağı. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Yani bu etkinlik benim etkinliğimmiş ya. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum.
Neden biliyor musunuz? Bu arada param yetmedi. Neden biliyor musunuz? Çünkü yani dediğim gibi yatakhane bile yaptım. Ve hani farklı yataklar koymuştum. Bunları koydum. Tamam. Ben şimdi biraz daha toplayıp geleyim. Gerçekten kazı yapmaktan ciğerim soldu artık. Tamamlıyorum diye düşünüyorum. Hmm, şey altın tavşanı boş yere de olsa bayağı kazandım ama antik rölik beni yordu ya. Şimdi ekstra müfredat tahtasıymış. Bunu da alıyorum. Ay, hepsi okulla alakalı ya. Ne kadar keyifliyim, ne kadar keyifliyim. Bunu da alıyorum. Ve sıra bunda. Çok duygulandım. Çok güzel. Çok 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 güzel. Hemen alalım. Ve hazine ve etkinliğimi bitirdim. <laughs> Çok keyifliydi. Yani ödüller aslında çok keyifliydi benim için. Buradan ne tamamlamışım bu arada? Hı, tamam. Şimdi diyorum ki eve gidelim. Hatta ya bunları şeye mi denetsem? Bir dakika öyle yapalım. Ee, bozma her şeyi. Bir dakika. Evet. Evet. Çok tatlı. Dayanamam. Dayanamam. Şaka mıdır? Çok çok beğendim. Hemen saçı da yapalım. Hatta hatta şeyi de yapalım lütfen. Ay çok çok güzel. Bir dakika. Abartı deyince de ben buraya gelmedim o saç ha burada. Ya ya şaka mı? <laughs> Şaka mı? Çok beğendim. Şey eteği falan da denemek istiyorum. Şimdi böyle bir kombinleyeyim dedim ama saçma oldu. Bunun o üst takım makım falan değilmiş. Şöyle üstüme şey bir şey giyeyim de. Of, hiçbir şey şu an dur uyduramam bir dakika. Çok takmayın, tamam mı? Dur ama gözükecek bir şey giyeyim. Atıyorum şöyle üstüne şunu giyeyim şimdilik. Eteğin diğer renklerine de bakalım. Pembeye bayıl. Aa, beyaz da çok güzel. Şaka gibi, şaka gibi. Bayıldım, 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 bayıldım. Çok beğendim. Müthiş derecede beğendim. Bir dakika, bunun ekstra evet cübbe gelmiş. <laughs> Şaka gibi. Çok şeker. Şaka gibi. Biri bu. Biri bu.
Diğeri de işte bu. Bundan bahsettim. Hatta dedim ki ben bununla eteği kombinlerim dedim ama tam erkek şeymiş. O zaman fark etmemiştim bu olayı. Vay. <laughs> Ya inanamıyorum. Altına ne giydirebilirim mesela bunun? Farklı renkleri de var tabii ki. Böyle siyahlı, kırmızı. Evet. Evet. Böyle mesela okul üniforması olmaz mı? Bence çok iyi olur. Altına da siyah pantolon. Aa, çok beğendim. Bu etkinliğe bayıldım bu sefer. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Hepinizi öpüyorum çok kocaman. İyi oyunlar diliyorum. Siz de beğendiyseniz falan yorumlara yazın. Mutlaka etkinliğe dair şeyler. Gerçi sonuna kadar izleyen vardır hiç bilmiyorum ama hepinizi öpüyorum kocaman. İyi oyunlar diliyorum. Bay bay.